İyi geceler. Nasıl yardımcı olabilirim?
İyi geceler. Sesinizi alamıyorum ama biraz yükseltin.
İyi geceler.
Dul Derneği numarası var mı sizde?
Dul Derneği.
Evet.
Hangi hangi ilçe?
Ee, Dul-der, Dul-der olabilir. Dul Derneği olabilir. Ee, İstanbul.
İstanbul'da mı? Kontrol ediyorum.
Ben geçen hafta dul kaldım da.
Evet hanımefendi, kontrol ediyorum. Kayıta ulaşmaya çalışıyorum Dul-der olarak.
Ne diyorsunuz beyefendi? Az bir şey sesinizi yükseltin canımsın, sesini alamıyorum. Dul kalınca iyice kafayı yedim.
Kontrol ediyorum hanımefendi.
Efendim?
Kontrol ediyorum.
Edin.
Dul-der olarak kontrol ediyorum. Ya da Dul Derneği olarak. Ama
Anne. Anne kakam geldi.
Dul Derneği olarak herhangi bir kayıt belirtilmemiş hanımefendi.
Nasıl kayıtlı değil ama ben duydum arkadaşlardan.
Anne. Anne.
Oğlum biraz geri gider misin çocuğum?
Anne kakışım geldi, kakışım geldi ya.
Dediğim gibi herhangi bir kaydı geçmiyor hanımefendi.
Hadi git tuvalete git oğlum.
Dul-der ya da Dul Derneği olarak.
Bak orada lavabo var, hadi oğlum.
Anne lavaboya yetişemiyorum ben.
Anlayamadım hanımefendi.
Kakam geldi.
Oğlum tuvalete gider misin? Bak abinden numara alıyorum.
Altıma yapacağım o zaman anne ben, bana ne?
Oğlum lütfen rica ederim.
Evet, hanımefendi dediğim gibi herhangi bir kaydı geçmiyor sistemimizde.
Bir saniye beyefendi, bir saniye oğlana bir şey söyleyeyim.
Bekliyorum hanımefendi.
Oğlum lavaboya gider misin? Hadi çocuğum.
Anne ben lavaboya yapmayacağım artık, bana ne kakışım.
Aa çok ayıp ama lütfen hadi.
Ben de...
Hadi lavaboya git
Aa!
Sizi bekliyorum hanımefendi.
çocuğum.
Anne ben anne.
Çok ayıp.
Ee,
Oğlum çok ayıp lütfen. Beyefendi tekrar alabilir miyim?
tamam anne, kımız top kımız top kımız top.
Hanımefendi, e, Dul-der ya da Dul Kadınlar Derneği olarak e, kontrol ettiğimde İstanbul genelinde herhangi bir kaydı bulunamamaktadır.
Bulunamaktandır. Başka yok mu?
Evet. Evet, kaydı bulunmuyor hanımefendi.
Koca İstanbul'da. E ben dulum.
Evet, Dul-der ya da Dul Kadınlar. Evet, sizi dinliyorum.
Ya bir yere sığınayım ya da bir dul, dul e, yani bir dernek verin ki ben de başkalarıyla tanışayım. E, evliliğe doğru gideyim. Veya gideyim oğlumu arayayım, oraya gideyim.
Anne anne anne.
Oğlum sus bir
Kontrol ediyorum hanımefendi.
Aa, anne burnuma havuç tohumu kaçtı.
dakika ya. Oğlum niye sen havuç torununu alıyorsun yavrum ya? Akıllı ol oğlum ya.
Kayıtları kontrol ediyorum.
Balkonda buldum anne, öptüm Onu burnuma kaçtı.
E ben ekecektim onları oğlum, senin burnuna niye koyuyorsun onları?
Burnuma soktum anne, ne alacaktı ben burnu.
Kayıtlara ulaşmaya çalışıyorum.
Tamam çıkartırım ben çocuğu.
Şu şekilde kaydı var hanımefendi.
Dur abimden numara alıyorum oğlum.
Kadın Hakları Koruma Derneği olarak numarası var.
Dul derneği numarası.
İster misiniz?
Söyleyin beyefendi.
Kadın Haklarını Koruma Derneği olarak numarası görünüyor. İster misiniz hanımefendi?
Kadın koruma hakları mı?
Kadın Dayanışma Derneği olarak kaydı var.
He. Peki şimdi ben arasanız gelip beni götürmezler mi?
İsterseniz hani bir bilgim yok. İsterseniz burayla görüşebilirsiniz. Oradan size bu konuyla ilgili bilgi verebilirler.
Nasıl görüşeceğim beyefendi? Her şeyi biliyoruz diyorsunuz.
Anne! A- anne!
Arayın beni de götürsünler, ben oğlumla tek kaldım.
Anne! Anne bak!
Oğlum bir dakika sus lan, abinle konuşayım
Anne!
Hanımefendi dediğim gibi
ya.
Anne!
isterseniz numarasını verebilirim.
Anne bak!
E, orayla görüşebilirsiniz bu konuyla ilgili.
Anne!
Kadın Dayanışma Derneği olarak kaydı bulunuyor.
Anne! Anne! Anne be! Anne bak babamın kaynak makinesi. Bızz.
Tamam babam bıraktı gitti oğlum, artık dulum ben.
Evet.
Babanla boşandım ben çocuğum, boşandım.
Oynayacağım. Kaynak yapacağım.
Ya oğlum biraz ileriye git çocuğum.
E, sesimi alabiliyor musunuz hanımefendi?
Söyleyin beyefendi.
Numarasını veriyorum. Adresini de
Anne!
Ya ben numara almak istemiyorum.
verebilirim isterseniz.
Siz beni, beni yani o siz arayın, gelip beni evden alamazlar mı?
Evet. Evet. Hani sizi evden alırlar veya alamazlar ilgili bir bilgimiz yok. Biz sadece numarasını verebiliriz. İsterseniz e, numarasını verdikten sonra sizi arayarak bu konuyla ilgili bilgi alabilirsiniz.
Anne! Anne! Anne!
Oğlum bir dakika sus da şu abini dinleyeyim, bir şey anlamadım oğlum ya.
Anne! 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 Anne ben anne anne ben itfa
Bekliyorum hanımefendi peki.
Beyefendi bir saniye.
anne!
Oğlum biraz ileriye gider misin?
Anne tamam anne bir şey diyeceğim anne.
Bekliyorum hanımefendi.
Anne ben itfaiye yılanı oldum. A I A I tıs A I A I tıs A I A I tıs.
Allah Allah. Oğlum bir dakika.
Hanımefendi.
Oğlum abinden numara alacağım.
Ben itfaiye yılanı oldum. A I A I tıs.
Oğlum çekil ayağımın altından.
Kıpılıp kıpılıp.
Çekil oğlum.
Evet hanımefendi, numarayı ister.
Evet beyefendi.
Anadolu yakasında da kaydı var, Avrupa yakasında da kaydı var.
Tamam e peki benim benim adıma arayıp sorar mısınız ya, oğlumla ikimizi kabul ederler mi?
Hani dediğim gibi bu konuyla ilgili sizin e, çünkü kimlik bilgilerinizle ilgili bilgi vermeniz gerekiyor. Bu konuyla ilgili biz ara...
Peki neden o zaman reklamlarda her şeyi getirtiyorsunuz? Tornavidaya varana kadar, tamirciye varana kadar, elektrikçiye varana kadar getirtiyorsunuz.
Evet ben
Ben dulum beyi, beyefendi ya, beni bir yere yerleştirin.
Anne!
Evet hanımefendi dediğiniz gibi sizin istediğiniz
Anne!
Oğlum çok hiperaktif.
konuyla ilgili size numara ulaştık.
Anne!
Size numarayı verebilirim isterseniz.
Bak bak anne!
Avrupa yakasında da kaydı görünüyor, Anadolu yakasında da e, Kadın
Anne! Anne!
Oğlum ayağımın altından çekilir misin?
Dayanışma Derneği olarak kayıtları bulunuyor. Size bu konuyla ilgili bilgi verebilirler.
Anne bak! Anne! Anne bak babamın odasından balon buldum.
Oğlum bana... <laughs> Oğlum ayağımı gıdıklama, çekil.
Evet.
<laughs> Bak.
Ben babandan ayrıldım oğlum, dulum, babanı ne yapacağım ben?
Anne balon buldum babamın.
Evet hanımefendi, numarayla ilgili bilgi almak ister misiniz?
Beyefendi peki bana bak... E...
Numarayı ister misiniz?
Anne bak balon buldum.
Oğlum bir saniye ya.
Anne balon buldum ama babamın balonu.
Ay dağlara taşlara böyle çocuk ya Rabbim ya.
Sesimi alabiliyor musunuz hanımefendi?
Çocuğum git ileriye.
Balonu şişireceğim.
Alo.
Sesimi alabiliyor musunuz?
Ya beyefendi çocuğumu susturabilsem.
E, bekliyorum hanımefendi.
Kımılız kımılız kımılız.
Oğlum gider misin ileriye ya? Abinden numara alacağım ya.
Evet hanımefendi. Ee, Anadolu yakası numarasını da verebilirim, Avrupa yakasını da verebilirim.
Beyefendi.
Hangisine daha yakınsanız.
Beyefendi bir de şeye baksanız. Acaba ben dulum ya.
Evet.
E, böyle dullarla birbirlerini bulan var, evlenenler var.
Evet hanımefendi.
Onların derneği yok mu sizde? Beni çocuğumla kabul edecek biriyle evlensem.
Anne! Anne! Anne!
Ben Evlendirme Derneği olarak kontrol edeyim isterseniz.
Anne! Anne!
Ay çocuk beynimi yedi ya.
Anne bak bu balon çilekliymiş tadı. <laughs>
Oh. Ya oğlum balonu niye çiğniyorsun sen sakız gibi?
Kontrol ediyorum hanımefendi.
Babamın babamın balonu bu.
Cenab-ı Rabbil Alemin. Oğlum babandan bahsetme bana, ben geçen hafta dul kaldım ya.
Ben şişireceğim.
Kontrol ediyorum.
Beyefendi.
Kayıtla ulaşmaya çalışıyorum hanımefendi.
Kayıtına bir ulaşın, ben evlenmek istiyorum tekrardan, bir bakar mısınız?
Evet hanımefendi. Kontrol ediyorum.
Anne!
İsterseniz hanımefendi bu evlendirme programlarının veya kanallarının numarasını verebilirim.
Ben onları sevmiyorum beyefendi, onlar benimle dalga geçer ya gitsem. Onu beğenmiyoruz, birbirimizi beğenmiyoruz, psikolojimiz bozulur.
Ha, dediğim gibi bu konuyla ilgili e,
Ben sürpriz yapmak istiyorum yani, görmediğim
kanalların
Anne!
biriyle evlenmek istiyorum.
Anne!
Oğlum sus, söyleyeceğim şimdi sana ha.
Aa!
kontrol ediyorum hanımefendi.
Anne ben uçan yılan oldum. Fly fly tıs. Fly fly tıs. <laughs>
Kontrol ediyorum.
Peki beyefendi bu çocukla beni alan olur mu sizce?
Yani bu konuyla ilgili bir bilgimiz yok hanımefendi.
Nasıl bilginiz yok? E sabahtan beri çocuk bağırıyor. Siz olsanız yani böyle bir çocuklu biriyle evlenir misiniz?
Hani bu konuyla ilgili yardımcı olamıyorum hanımefendi. Sadece numarayla ilgili yardımcı olabilirim.
Ay çok teşekkür ederim gerçekten. Her konuda yardım ediyorsunuz. Bir akıl vermiyorsunuz bana.
Dediğim gibi hanımefendi numara verebilirim.
Üf, şaştım kaldım ya.
Kontrol ediyorum.
Yardıma ihtiyacım var. O zaman bana hadi şey verin. Sevgili bulma derneği verin de oradan bir tane bulayım bari kendime.
Sevgili Bulma Derneği olarak e, kontrol ediyorum hanımefendi.
Anne! Anne ben ben balgamlı baraj oldum.
Kontrol ediyorum.
Oğlum ben senin yüzünden ne sevgili bulabilirim ne de koca bulabilirim ha.
Balgamlı baraj.
Hanımefendi Sevgili Bulma Derneği olarak da herhangi bir kaydı bulunmamaktadır.
Nasıl bulunmamaktadır? Peki bu canlı sohbet ediliyormuş beyefendi, canlı sohbet erkeklerle.
Evet, Sevgili Bulma Derneği olarak kaydı görünmüyor.
Acaba oradan kendime bulabilir miyim ki bir tane?
Yani bir bilgim yok hanımefendi. Oraya, eğer numaraya ulaşabilirseniz orayla ilgili
Canlı sohbet hattından bilmiyorsunuz beyefendi.
canlı sohbet hattı olarak.
Anne! Anne! Anne ben matkap...
Canlı sohbet hattı olarak kaydına ulaşamıyoruz hanımefendi.
Anne! Anne! Anne ben matkap ineği oldum.
Oğlum bir beş dakika sus da,
Evet hanımefendi.
Me.
oğlum beş dakika sus da şu
Me. Me.
beyefendiden numara alacağım çocuğum,
Sesimi alabiliyor musunuz hanımefendi?
Me.
sus sus.
Matkap ineği oldum ben.
Se Sesimi alabiliyor musunuz?
Beyefendi siz o bana numarayı verebilir misiniz? Canlı sohbet hattını.
Anlayamadım hanımefendi. Sesinizi alamadım hanımefendi.
Canlı sohbet hatları var ya.
Canlı sohbet hattı olarak numaraya ulaşamıyoruz hanımefendi.
Nasıl ulaşamıyorsunuz ya?
Evet.
Millet takır takır ulaşıyor. Siz nasıl ulaşamadınız ya?
Dediğim gibi canlı sohbet hattı olarak kayıtlara ulaşamıyoruz hanımefendi.
Hani böyle canlı canlı sohbet ediyorlar, sonra evleniyorlar, tanışıyorlar.
Dediğim gibi hanımefendi bu programları yapan kanallar var. İsterseniz kanalların numaralarını verebilirim.
Ama ben sizden hiç olumlu bir cevap almadım ki, ona yok dediniz, buna yok dediniz.
Orayla bu konuyla ilgili görüşebilirsiniz.
Beni sığınma evine gönder dedim, oraya sığınmadınız. Peki ben ne yapayım şimdi, sokağa çıkayım, koca mı arayayım kendime?
Ben Kadın Dayanışma Derneği olarak numarasını iletme e, iletebilirim hanımefendi isterseniz. Orayla görüşebilirsiniz. Avrupa yakası ya da Anadolu yakasında.
Avrupa yakası bana çok uzak ya, ben ta nerelerden arıyorum. Büyük çekmeceden arıyorum ben, Avrupa yakasına nasıl geleyim ya?
Anadolu yakası olarak verebilirim. Anadolu yakasından verebilirim isterseniz.
Baksanız Büyükçekmece'de yok mu ki ya?
Büyükçekmece'de Kadın Sığınma Derneği mi?
Evet.
Kontrol ediyorum.
Bir kontrol edin de orayı arayın da beni oraya yerleştirin ya. Kimsem yok, siz benim yardım edin de beni götürsünler.
Evet hanımefendi. Kontrol ediyorum.
Bir araba gönderin.
Kontrol ediyorum hanımefendi. İstanbul'da isterseniz Beyoğlu'nda Mor Çatı Kadın Sığınma Vakfı olarak geçiyor. İsterseniz numarasını verebilirim.
Evet, bunu duymuştum Mor Çatı olaraktan, var değil mi?
Evet hanımefendi.
Ora iyi diyorlar. Hem orada insanlar birbirleriyle tanışıp evleniyorlarmış da.
Ama bu konuyla ilgili bilgimiz yok.
Yani ben de dul olduğuma göre belki biri çıkar karşıma,
İsterseniz
Anne!
evlenirim.
Anne!
bir bilgimiz yok hanımefendi. Dilerseniz numarayı verebilirim.
Anne!
Mor Çatı Kadın Sığınma Vakfı olarak.
Oğlum ayağımın altından çekilir misin?
Anne!
Ya oğlum kendime ben koca arıyorum. Sus bir dakika ya.
Aa, anne!
Evet.
Senin yüzünden beni kimse almaz oğlum ya.
Anne ya ben kamyon suyu içmek istiyorum.
Evet.
Cenab-ı Rabbil Alemin ya.
Anne kamyon suyu.
Ama sesimi alabiliyor musunuz hanımefendi?
Oğlum dur bir dakika, şu şeyin numarasını alak da biriyle tanışırım belki.
Anne kam aa, kamyonumu su doldur. Hadi çabuk anne, kamyon suyu istiyorum çabuk.
Oğlum kamyona niye su doldurdun, eve batırdın yavrum çocuğum ya. Aa çocuğum sus ya.
Hanımefendi hatta bekleyen müşterilerimize geç hizmet vermemek adına görüşmeyi sonlandırıyorum. İyi geceler diliyorum.
Anne.